Herkese merhabalar. Ekap İhale Metrajları video serisinde sırada Com Donatı yazılımının ikinci eğitim videosuyla devam edeceğiz. Şimdi bu eğitim videosu kapsamında metraja başlamadan önce hep bahsettiğimiz yapı ağacı oluşturduk, katlara girdik, kodlara girdik dediğimiz bölümün eğitimine başlıyor olacağız. Hızlıca Com Donatı'ya bir ekrana getirelim. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki butonlar aktif değil. Aktif olmamasının nedeni biz daha herhangi bir proje oluşturmadık ya da daha önceden oluşturduğumuz projeler varsa bunları seçmedik. Peki biz bu projeleri nasıl oluşturuyoruz? Bu projeleri oluştururken nelere dikkat ediyoruz? Önce kısaca bir ön bilgi verelim. İlk olarak diyelim ki yapı ağacı nedir? Şimdi yapı ağacı dediğimiz zaman aslında biz metrajı çıkaracağımız zaman projeye bakıp bu projede kaç kat var? Katların kat yüksekliği ne? Ekstra ara katlar var mı? Yani farklı kodlar var mı? Çatı katı dahil mi? Kaç bodrumu var gibi bilgilere baktığımız, bunları bir sistemin içerisine dahil ettiğimiz ve dahil ettikten sonra ilgili katlardan yola çıkarak metrajı bitirdiğimiz bir sistem. Peki biz niye yapı ağacı kullanıyoruz? Şimdi yapı ağacı kullanırken biz aslında şunu düşünmüyoruz. Ya biz işte ihale hazırlığı, toplam tonajı alıp sonuca ulaşalım gibi bir mantıktan gitmiyoruz. Niye? İhaleye aldığımızı varsayalım. Bu sefer bize nitelikli metraj, yani katlara göre sonuçları bilmemiz gerekiyor. Donatı sipariş listesi vereceğiz, kesim listesi oluşturacağız, hak ediş alacağız, hak ediş vereceğiz. Yani burada birçok süreç var. Tabii bunların hepsini de belli bir sistematik içerisinde götürmemiz gerekiyor. Bu yüzden yapı ağacı aslında bu metrajın da bel kemiği noktasında oluyor. Sadece tabii bu metrajı düzenli çıkardık anlamında değil. Örneğin biz iş bittikten sonra katlara gittiğimiz zaman şunu görebiliyoruz. Varsayalım ki 4. kata geldim ben. 4. kata geldiğim zaman bakıyorum kiriş, kolon, perde var. Döşeme yok. O zaman bir projeye bakayım. Ben bunu atladım mı? Projede farklı bir şey mi var? İşte gözümüzden kaçabilecek şeyleri de burada katlara baka baka kontrolünü yapabiliyoruz. Bu bizim ciddi anlamda hem süre kazandırıyor bize hem de işin ihale hazırlığını geçtik. Eğer sahaya girersek de bir daha bir daha metraj çıkartmamıza gerek kalmıyor. Bütün bilgi sistematik bir şekilde zaten bizim ekranımıza yansıyor. Kısaca bu özeti verdikten sonra şimdi proje sihirbazı bölümünden bir yapı ağacı oluşturmaya geçelim. Onu da solda gördüğümüz buton üzerinden yapıyoruz. Şimdi yeni proje oluştura tıklayalım ve karşımıza ekran gelsin. İlk sorulan bilgi bu projenizin adı ne? Şimdi ben farklı farklı örnekler yapacağım için buna proje 1 diyorum. Proje 1'e gelelim. Devam edelim. Projemizin adı proje 1 oldu. Projenin yılı da 2020. Devam ettim. Şimdi diyor ki yukarıda blok yok seçeneği var. Yani bu ne? Ben buraya kat sayımı girdiğim zaman örneğin 10 katlı bir yapım var.
Bir tane bodrumum var. Ortalama kat yüksekliğim de 3 metre. Yani 300 santim. Dediğim zaman şimdi toplamda 10 katı olan ve bir bodrumu olan 3 metre ortalama kat yüksekliğine sahip bir yapı oluşturuyorum. Şimdi şu bilgiden de bahsedeyim. Ben burada 3 metre olarak kat yüksekliği girmiş olabilirim. Ancak ben üzerine girdiğim her bir bilgiyi değiştirebilirim. Bodrum katta 3 metre değildir. Örneğin 4.50'dir. Giriş yine 4.70'e çıkıyordur. Ama normal katlar 3 metrededir. Ben bunların hepsine müdahale edebilirim. Peki bu bilgiyi biz nerede kullanacağız? Bu bilgiyi örnek olarak söylüyorum. Kolonlarda etri adet bilgileri mevcut değil. Şimdi ben oturup bunu teker teker elle hesaplayacağım ama yazılıma diyorum ki bak ben kat yüksekliğini girdim. Sen katı da görüyorsun. Ben sana projeyi de gösterdim. Git benim adıma bu eksik bilgileri tamamla diyebiliyorum. Yani burada girdiğimiz bilgiler her ne kadar kat yüksekliği demirde çok bağlayıcı bir bilgi olmasa da eksik bilgi olduğu zaman özellikle kolonlar için söylüyorum. Burada bizim adımıza yazılım mühendislik hesaplarını yapabilir. Şimdi ben ilk örneğimi oluşturdum. Ne yaptım? Herhangi bir blok seçmedim. Bir tane yapı var. O da 10 katlı, bir de bodrum var. Ortalamada 3 metre kat yüksekliği var. Dediğim zaman kaydet diyorum ve projemi oluşturdu. Şimdi dönelim bir projeye. Proje 1 dediğimiz bölüme. Artık projemizi açtık. Açtıktan sonra bakın 8. katta bitti. Ben 10 kat demiştim. Demek ki neymiş? 10 katın içerisine zemini dahil ediyormuş. Artı bir tane bodrum var dediğim zaman da bunu da dahil ediyormuş. Yani biz katı gireceğimiz zaman yapıda bodrum, zemin dahil tüm katları düşünmemiz gerekiyor. Örneğin 8. kat değildir. Son bu asansör dairesidir. Fark etmez. Bu bilgileri değiştirmeyi birazdan sizlere göstereceğim. Ama blok yok seçeneğiyle yola çıktığım zaman doğrudan bana proje 1 diyor ve bütün girdiğim katları ve girdiğim yükseklik değerlerine göre yapı ağacını oluşturuyor. Bu birinci örnekte. Şimdi bunu bir kapatalım. Geçelim ikinci örneğe. Tekrar yeni proje oluştur diyorum. Buna da proje 2 diyorum. Devam ediyorum. Artık buraya gelelim. Diyelim ki blok numarasına göre oluştur. Şimdi blok numarasına göre oluştur dediğimiz zaman aşağıda bize artık yeni seçenekleri açtı. Bu ne? Şimdi burada bir örnek var. Diyor ki birinci blok, ikinci blok, üçüncü bloktan 10. bloğa kadar. Şimdi ben diyorum ki başlangıç blok numarası 1. Yani birden başlasın. Kaç tane bloğum olsun benim? 6 tane bloğum olsun. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. bloklarım olsun. Her bir blokta ortalama kat sayım. Şimdi 8 diyelim buna. Hatta yine 10 diyelim. 10'dan gidelim hepsinde. Bunlar da yine bir bodrum olsun ve kat yüksekliği yine 300 santim olsun. Şimdi ne yapacak? Bize 1'den 6'ya kadar yeni bloklar oluşturacak. Her bir bloğun kat sayısını yine 10 yapacak ama buna zemin ve bodrum katı dahil edeceği için ana katlarda 8, bir zemin 9 ve birinci bodrumda 10 katı görmüş olacağız. Şimdi bunu artık kabul ettirebilmem için, daha doğrusu bunu sisteme girmem için Ekle demem lazım. Artık burada bilgiler geldi. Şimdi ilk soru şu olacaktır. Ya şimdi 6 tane bloğumuz var. Hepsi mi 10 katlı oldu? Evet, hepsi 10 katlı oldu. Bu işi oluşturmanın kısa yolunu sunuyor yazılım bize. Örneğin 4 numaralı bloğum 3 katlı olabilir. Geri kalan 7 katı hemen sileceğim. Ama ben her bir blok için teker teker kat oluşturmak yerine ortalama olarak bir değerle yapı ağacı oluşturursam benim işim çok daha kısa sürecek. Şimdi bunu bir oluştur diyelim. Yine projemizi oluşturdu. Dönelim proje 2'yi açalım. Açtığım zaman 1'den başlayıp 6'ya kadar öyle seçmiştik blok numaralarına göre. Yine tıkladığımız zaman bakın yine hepsi 8. normal katta bitiyor. Ama zemin ve bodrumu dahil ettiğiniz zaman 10 kat alıyor. Bu bunun kısa yöntemi. Şimdi buradaki bilgileri değiştirmeyi de göstereceğim. Hani tekrar ediyorum onu. Hani burada kesmeyeceğiz bu eğitimi. Şimdi geçelim 3. örneğimize. Proje adına gelelim. Proje 3 diyelim buna. Tekrar devam edelim. Şimdi diyelim ki sadece harfler. Bu sefer yine örnekte bize diyor ki bak A harfinden başlayıp Z'ye kadar. Yani sen burada A harfinden başlayıp bana blok sayısı verirsen yine ben burada 6 blok olsun bu. İkinci örneğimizde aynı gitsin. Kat sayımız 10 olsun. Bodrum kat sayımız 1 olsun. Ve kat yüksekliğimiz 300 santim olsun. Ekle dediğim zaman şimdi yine bloğumuz buraya geldi. Bu sefer artık hemen şuradan açıp gösterelim proje 3'e gelip. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerine A, B, C, D, E, F blokları olarak karşımıza geldi. Ve yine açtığımız zaman bütün bloklardaki durum kat sayısı bizim başta belirttiğimiz gibi aynı olarak karşımıza çıktı. Şimdi bunu da bir kapatalım. Son bir örneğimiz kaldı orada. Yeni proje oluştur. Buna da diyelim ki proje 4. Şimdi ileri diyelim. Bu sefer blok harfi ve sırası. Dikkat edin, genelde şey olur. TOKİ işlerinde T1 1 blok, T1 2 blok, T1 3 blok, yani tiplere göre. Burada aslında ben kısa yoldan bunu yapabiliyorum. Şimdi ben diyorum ki bloğun başlangıç harfi T olsun. Ya da T demeyeyim, yine A'dan gideyim. Aynı örnekten yapalım. A olsun. Blok sayımız yine 6 olsun. Kat sayımız da burada 10 olsun. Ve bodrum kat sayımız. Burada bu arada 6 yapmayalım. Buna 2 diyelim. Bodrum sayımız yine nedenini göstereceğim şimdi. Bodrum kat sayımız 1 olsun ve kat yüksekliğimiz 300 santim olsun. Şimdi ekle dediğimiz zaman A blok, yani nasıl ekledi bunu? A1 ve A2 blok olarak ekledi. Şimdi gelelim biz diyelim ki bu sefer B bloğumuz olsun. Yine blok sayımız 2 tane olsun. Yani B'den 2 tip var. B1, B2. 10 katlı olsun. Bodrum katımız yine 1 olsun ve kat yüksekliğimiz 300 santim olsun. Ekle dedik. B tipi geldi. Bir de C tipi yapalım. Yine C tipimiz olsun. Bu sefer blok sayımız 3 olsun. C1, C2, C3 olsun. Kat sayımız 10 olsun. Bodrum katımız 1 olsun ve kat yüksekliğimiz 300 santim olsun. Ekle diyelim. Şimdi artık bunu bir oluşturalım.
Gelelim buraya. Proje 4'e geldiğimiz zaman A1, A2 blok. A bloktan 2 tane var demiştik ve her birinin içerisinde bizim belirttiğimiz katları açtı. B1, B2 blok. C'den de 3 tane var demiştik. C1, C2, C3 blok. Bunu TOKİ işlerine göre düşünün bir de. Genelde onda çok farklı böyle tipler olduğu için söylüyorum. Ben T bloktan başlayan T1, T2 gibi ben bu isimleri verebilirim. Ya da C bloktan başlayan C tipi 1, C tipi 2 gibi bunları şekillendirebilirdim. Şimdi farklı bir örnek daha vereceğim. Burada da hatta şöyle bir açayım. A bloğa geleyim. Bakın hepsinin içi boş. Şu yanda ok işareti varsa bunun içi doludur. Şu ok işaretini görmüyorsanız yani şu klasörün yanında içi boştur. Şimdi farklı bir örnek daha vereceğim. Daha düzenli gitmek istiyorum ben. Hani daha karışıklığa sebebiyet vermek istemiyorum. Ki bu sistem ciddi anlamda bizim işimizi kolaylaştırıyor ama bunun bir tık daha ötesi de var. Buna da diyelim ki proje 5. Devam edelim şimdi. Devam ettikten sonra blok yok diyeyim. Çok önemli değil bu vereceğim örnekte. Kat sayımız yine 10 olsun. Bodrum kat sayımız 1 olsun. Kat yüksekliğimiz 300 santim olsun. Ancak bu sefer imalat klasörlerini de altına açsın. Ne bu imalat klasörleri? Şimdi bunu bir kaydedelim. Hemen buraya gelelim. Proje 5. Proje 1'deki örneğin aynısı. Bakın temel hariç hepsinin yanında bir ok işareti çıktı. Birinci kata geleyim. Şimdi birinci kat içerisinde artık döşemeler, kirişler, kolonlar ve perdeler diye klasör açtı. Yani ben birinci katın paftasını açtığım zaman döşemeye tıklayıp döşeme metrajı çıkardığım zaman döşeme metrajlarını döşeme içerisine kaydedeceğim. Kirişe tıklayıp kiriş metrajı çıkarttığım zaman artık kirişler bu kirişin içerisinde, kolon ve perdeler de aynı. Yani birinci katın altında ben okutma isminden bu döşeme mi, kiriş mi, kolon mu gibi bakmak yerine kirişler klasörüne geldiğim zaman ben o kattaki bütün kirişlerimi daha bir düzenli hale. Aslında burada metraj tonajı ya da yapılan iş yüküyle ilgili herhangi bir şey yok. Ancak kontrol edeceğiniz zaman bu benim için daha uygun diyorsanız böyle bir seçenek de sunuyor sistem. Yani bu şekilde yapı ağacının bize sunduğu, yani şu bölümlerin, şunu hemen bir nokta yapayım geçeyim. Şu bölümün bize sunduğu bütün özellikleri size kısaca aktardım. Ama neye kadar aktardım? Şu an bir proje oluşturduk. Şimdi gelin bir örnek bir proje oluşturalım. Bunu da nasıl yapalım? Önce şunu ben bir kapatayım. Burada kafamız karışmasın. Yine yeni proje oluştur diyeyim. Diyeyim ki ben buna üniversite kampüsü. İleri diyeyim. Şimdi benim üniversite kampüsümde hangi bloklar olsun? Şimdi dekanlığım olsun 1. Sağlık birimi olsun 2. Kütüphane olsun 3. Spor tesisi olsun 4. Yatakhane olsun 5. Yemekhane olsun 6. Güvenlik kulübesi olsun 7. Bir de ana eğitimlerin verildiği fakülteler olsun. Fakülteleri de tek başlıkta toplayayım 8. Ben şimdi buraya diyeyim ki sadece harflerden başlayan 8 tane bloğum olsun. Yine ortalamaya gidiyorum. Ortalama katsayımız daha düşük olsun. 5 olsun. Bodrum katsayımız burada 2 olsun. Kat yüksekliğimiz de 450 olsun. Şimdi ben bunu artık ekle dedikten sonra kaydet diyelim.
Ve dönelim şuradan artık üniversite projemize. Şimdi üniversite projemize geldik. A blok, B blok, C blok ve devam eden bloklarımızı burada açtı. Tabii biz ne demiştik? Dekanlığımız olsun, sağlık birimimiz olsun, kütüphanemiz olsun ve benzeri diğer bölümlerimiz olsun bu yapı içerisinde. Artık benim bunu düzenlemeye geçmem lazım. Bunu da nasıl yapacağım? Artık şu yukarıda yer alan projeler butonuna tıklamam gerekiyor. Projeler butonuna tıkladıktan sonra bu bize zaten burada harflere göre açıyor. P harfinden başlayan, Ü harfinden başlayan. P harfi neydi burada? Proje 1, proje 2, proje 3. T harfi, E, Ü harfi de üniversiteydi. P'yi açtığım zaman bakın oluşturduğum projeleri göreceksiniz. Ü'yü açtığım zaman da üniversite kampüsü. Şimdi üniversiteye çift tıkladığım zaman artık bu yapıyı düzenleyebileceğim alan karşıma geldi. Hemen burada A blok yazan yere bir düzenle diyelim. Ne demiştik biz? Rektörlük. Hemen rektörlük binasına çevirelim. Hiçbir bilgiyi değiştirmiyorum, kaydediyorum. Şimdi bloğu rektörlük olarak düzenledik. Gelelim ikinci bölüme. İkinci bölüme ne demiştik? Sağlık birimi. Yine düzenleyelim bunu. Büyük harflerle sağlık birimi. Yine bunu bir kaydedelim. Sağlık birimi de geldi. Şimdi ben bunları yatakhane, yemekhane bu şekilde devam ederek hızlıca bir güncelliyorum. Yemekhane, hemen geçelim yine. Spor tesisi, kütüphane, fakülteler ve güvenlik kulübesi kaydedelim. Ve karşımıza oluşturduğumuz yapı ağacının ilk bölümü geldi. Neden ilk bölümü diyorum? Çünkü biz daha sadece isimleri düzenledik. Alttaki içerikleri düzenlemedik. Hemen şimdi alttaki içerikleri düzenlemeye geçelim. Rektörlük binasını açıyorum. Rektörlük binasında ne gözüküyor? Temel, 2 tane bodrum, zemin ve 2 kat. Şimdi rektörlük binasında sadece bir bodrum katı olduğunu varsayıyorum. İkinci bodrum katı seçiyorum ve seçileni sil diyorum. Şimdi rektörlük binasını biz istediğimiz kat bölümüne getirdik. Dönelim şimdi sağlık birimine. Sağlık biriminde de hem bir bodrum katı olsun hem bir katı olsun. Hemen ikinci bodrum katı bir silelim. Dönelim buradan ikinci katı da silelim. Şimdi sağlık birimimizde temel birinci bodrum, zemin ve birinci normal kat olarak oluştu. Yatakhaneye geçelim. Şimdi yatakhanede önce bir ikinci bodrum katı silelim. Ama burada yatakhane bölümü 2 değil 4 katlı olsun. Hemen yeni oluştur diyorum.
Üçüncü normal kat diyorum. Kat yüksekliğinde 450 değil. Ama bu saatten sonra bunu da gösterelim. Artık yatakhanelerin kat yüksekliği de 4,5 metre değil, 3 metre olduğunu varsayalım. 3 metre olarak bunu da normal kata seçiyorum ve kaydediyorum. Şimdi 3. katımız geldi. Dikkat ederseniz burada 3 metre olarak yükseklik de geldi. Diğerlerine daha müdahale etmedim ama şunu göstermek istiyorum. Buradaki her bir bilgiye müdahale edebilirim ben. Ben 3. katı oluştururken 450'ye göre değil 3 metreye göre oluşturdum. Bir de bir son kat oluşturalım. 4. kat. 4. normal kat. Artık bunu da ben 2.80 yapayım. Örnek olarak herhangi bir proje olduğunu varsayıyorum ve projede böyle gözüktüğünü varsayıyorum. Normal kat diyelim ve kaydedelim. Şimdi dördüncü katımız da buraya geldi. Vermiş olduğumuz bilgilere istinaden. Şimdi 2.80'i yanlış girdiğimi düşünüyorsam ya buraya 2.80 değilmiş, 3 metreymiş. Yapılacak işlem çok basit. Tıklıyorum, dördüncü kat seçili hale geliyor. Düzenle diyorum ve bunu 3 metreye alıyorum. Yapacağım işlemler bu kadar. Şimdi bu bölümü de oluşturduktan sonra yemekhane, kütüphane, spor tesisi, güvenlik kulübesi. Bunlara girmiyorum. Aslında güvenlik kulübesine hemen gelelim. Güvenlik kulübesine şu iki katı bir silelim. Bu da normal formatına gelsin. İki bodrumları da silelim. Ufacık çünkü bir güvenlik kulübesi. Temel ve zemin kalsın. Şimdi güvenlik kulübesini de oluşturdum. Şimdi fakülteye geldiğim zaman, ne olur? Fakülte içerisinde örneğin hukuk fakültesi, mühendislik fakültesi, işletme fakültesi gibi farklı farklı fakülteler olacaktır. Tabi burada neler gözüküyor? Katlar gözüküyor. Şimdi benim bu katlarda işim yok. Benim artık fakülte içerisinde diğer bloklarla işim var. O zaman ne yapacağım? Gelelim bunları bir artık silelim. İkinci bodrum katı silelim. Birinci bodrum katı silelim. Bu arada yanlışlıkla tıklayarak şeyi değiştirdim. Başlık bölümünü. Şuraya tıkladığım zaman o bölüm değişir. Zemin katı silelim. Birinci normal katı silelim. Hemen şuradan da ikinci normal katı da silelim. Şimdi bakın fakültenin yanındaki ok gitti. Çünkü fakültenin altında artık hiçbir şey yok diyor. Siz bu bilgilerin tamamını kaldırmışsınız ya da bilgi eklememişsiniz. Peki benim bunun içerisinde ne yapmam lazım? Fakülteler yeni oluştur. Artık diyorum ki hukuk fakültesi. Bunun bir blok olduğunu söylüyorum. Ortalama kat yüksekliğine 450'de bırakıyorum. Şimdi fakültelerin altına hukuk fakültesi geldi. Ben yine bir tıklayayım buraya. İşletme fakültesi. Ayrı ayrı bloklar olduğunu varsayıyorum bu fakülteler başlığının altında. İşletme de geldi. Ben bir de buna mühendislik fakültesini ekleyeyim hemen. Mühendislik fakültesi. Yine kat yüksekliğine dokunmuyorum. Blok diyorum. Kaydediyorum.
Ve evet, mühendislik fakültesi de artık buraya geldi. Şimdi ne yaptım? Ben altındaki katları sildim. Yeni oluştur butonuyla giderek ne eklemek istiyorsam onu ekledim. Blok ekledim. Bir proje ekleyebilirdim. Farklı bir proje. Tabii bu çok kullanılacak bir şey değil ama etaplı olan işlerde örneğin birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap gibi burada üniversite kampüsü yerine işte A konutları projesi birinci etap dedikten sonra birinci etap blokları, sonra yeniden projede oluşturulup bu ikinci etap gibi de devam edilebilir. Bunlar da farklı örnekler. Şimdi buraya kadar hukuk, işletme ve mühendislik fakültesini ekledikten sonra artık neler eklememiz gerekiyor? Bu mühendislik fakültesini örneğin tıklayıp yeni oluştur deyip temel diyorum. Bunun da temel olduğunu söylüyorum. Kaydediyorum. Şimdi mühendislik fakültesi altında temel bölümü geldi. Artık projeye bakıp örneğin birinci bodrum katı var, ikinci bodrum katı var, temeli var, zemini var, birinci kat, ikinci kat. Bu şekilde işlemleri tamamlamaya başlıyorum. Şunu göstermek istedim. Biz biraz önce diğer projelerde ne yapmıştık? Bu bilgileri, katları otomatik olarak oluşturmuştuk. Burada tabii katları silip blok olarak girdiğimiz için artık bunları kendimizin oluşturması gerekiyor. Yani 4 tane fakülte varsa toplam 8 katsa bunların hepsini kendi altına girmemiz gerekiyor. Şimdi burayı bir kapatayım. Gelelim mesela spor tesisinden birinci kat düzenle. Yapı ağacının başında şu bilgiyi vermiştim. Biz burada kat yüksekliği veriyoruz ve bu hesabı veriyoruz. Bununla ilgili biraz detaya gireyim. Bu neye göre? Şimdi kolon ve perdeler için düşey açılım paftaları ya da detay paftaları verilmeyebilir. Tabi bu paftalar verilse de hani burada etriye ve tevzi donatılarının adetleri, yani gövde donatılarının adetleri verilmemiş olabilir. Hani metraja bunları bizim dahil etmemiz gerekiyor. Şimdi aplikasyon planından bunu oluşturacağımız zaman biz buradaki kat yükseklik bilgisini kullanarak bu sonuçları yazılıma oluşturtabiliyoruz. Yani aplikasyon planında verilmemiş olan etriye ve tevzi donatılarının dağıtma aralıklarını kullanarak adet hesabını yapabiliyor. Yani bu kat yükseklik bilgisini bir orada kullanıyoruz. Bunu neye göre yapıyor onu da söyleyeyim. Şimdi deprem yönetmeliğinde kolon, kiriş, perde, düğüm noktaları detaylarında formül ve kabuller var. Hem bu formül ve kabulleri kullanıyor hem de buradaki bilgiyi alıyor. Yani burada aslında yönetmelikler üzerinden bu hesabı tanımlıyor. Bu kat yüksekliğini kullandığımız birinci alan. Ayrıca yine bu bilgiyi şimdi düşey donatılarda kat yükseklik artı filiz boyuna göre düşey donatıların uzunluğunu hesaplamamız gerekiyor. Bazı paftalarda bilgiler yok. Bu hesabı da buradan çıkarak yapabiliyor. Yani hem adet hesaplarken bunu kullanıyor hem burada boy hesaplarken bu bilgiyi kullanıyor. Yani biz bu yapı ağacını oluştururken evet projedeki gidip bilgilere bakıp buraya artık işliyoruz. Geri kalanda da bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Zaten tüm bilgileri verdiğimiz için burada geri kalanı yazılım bizim adımıza yönetmeliklere bakarak getirebiliyor. Şimdi buraya geldiğimizde hemen görmüşken yapalım, yeni oluştur deyip ben buna Artı 50 kotu diyeyim. Artı 1.50 kotu diyeyim. Hiç değiştirmiyorum yükseklik bilgisini. Herhangi bir hesaba göre yapmıyorum. Bilginiz olsun. Bir kaydedeyim. Şimdi burada oluşturduğunu görüyoruz. Hemen bunun altına bir de geleyim. Örnek olarak hani atıyorum kodları, yani sakın öyle kod mu olur gibi hani şey olmasın, tamamen örnek vermek için. Birinci katın altına yani iki farklı kod açabiliyorum. Hani biz burada iki şey göstermek istedim. Bir, biz burada birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye gitmek zorunda değiliz. İlgili bilgiyi kod olarak da yazabiliriz. İki, aynı kat içerisinde farklı kodlar olabilir. Benim burada kat yükseklik bilgilerini değiştirmediğime bakmayın. Buna göre değiştirilecek tabii ki. Hani burada aynı katı farklı kodlara bölüp farklı farklı bölümlerini de okutabiliriz. Yani sizin metraj çıkaracağınız ister ihale dosyası olsun, ister uygulama projesi olsun, ihtiyacı neyse bu bölümü biz ona göre şekillendirebiliyoruz. Şunları artık bir kapatalım. Geleyim şuradan üniversite kampüsüne. Burada da aslında örnek olarak bir üniversite kampüsü oluşturduk. Tabii ki eklenmesi gereken, düzeltilmesi gereken birçok şey var ama biz burada örnek vermek için bunu yaptık. Burada benim anlatmak istediğim yeni bir proje oluşturarak son bir bölüm kaldı. Bu da nasıl proje ağacı oluşturulmaz. Yani bu ne demek? Şimdi kolaya gelmesi için ben yine bir şurada bir bakayım kaçtaymışız. Proje şunu 6 kabul etsek proje 7 diyelim buna. Proje 7 diyorum. Devam ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Devam ediyorum. Kaydettim. Geldim burada proje 7'ye. Böyle bir işlem yaptığım zaman bana temel ve zemin grubunu açar com donatı. Şimdi zemin kat altında örneğin 1. 2. 3. kat, 4. kat bütün döşemelerini okutuyorum. Burada da kaydederken yazıyorum. 1. kat döşeme, 2. kat döşeme, 3. kat döşeme. Bunu kiriş için de yapıyorum. Bunu kolon için de. Ya da paftadaki bütün döşemeleri tek seferde seçiyorum. Diyorum ki buraya tüm döşemeler, tüm kirişler, tüm kolonlar, tüm perdeler. Şurada da işte temellerdeki bütün donatıları aldım. Sonuç değişir mi? Hayır, değişmez. Yani yapının sonunda örneğin 800 ton donatı alacaksanız yine bu sistemde de benim anlattığım biraz önceki yapı ağacı örneklerinde de yine 800 ton alırsınız. Ama iş sadece doğru tonaja ulaşmak değil. Bunu kontrol edebilmeniz gerekiyor. Bunu yönetebilmeniz gerekiyor. Bunu raporlayabilmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir proje ağacından gittiğiniz zaman bu iş kontrolünüzden çıkar. Yani ihaleyi kazanırsınız, kaybedersiniz ayrı ama aldığınız zaman dönüp sıfırdan başlamak zorunda kalırsınız. Yani işi bir kere yapmak varken ya işte yaptık geçtik demek her zaman size yük olacak. İşin sonunda dönüp tekrar zaten bu yapı ağacını oluşturmanız gerekecek. O yüzden işe başlamadan önce örneğin 20 dakika 15 dakika yapı ağacınızı oluşturursunuz. Geri kalan da bütün her şeyiniz düzenli olarak gider. Ama böyle bir yapı ağacı üzerinden tonaj yanlış mı olur? Hayır, yanlış olmaz ama kesinlikle yönetilemez, kontrol edilemez ve raporlanamaz. Raporlanamaz dediğim yazılım bunu raporlayamaz değil. Yazılım bunu raporlar, sonucunu verir de siz işi teslim edeceğiniz ya da işe girdiğiniz zaman istediğiniz sonuçları istediğiniz gibi Excel'e aktaramazsınız, raporlayamazsınız. Her zaman çünkü Döşemede örneğin 200 ton donatı var demek bir çözüm değildir. İşte D101 döşemesinde şu donatılar var. Ya da bu katın döşemesinde bu kadar donatı var demek sizi çözüme götürecektir. O yüzden bu da bir örnek. Hani böyle bir yapı ağacı sistemi de yapabilirsiniz. Hatta bunları da gelip yine proje düzenleme bölümünden silebilirsiniz. Ama amaç sadece bilgiyi oluşturmak değil, dediğimiz gibi bilgiyi yönetebilmek de ve bilgiyi kullanabilmek de. Biz şimdi sizlere Com Donatı'nın yapı ağacı örneklerini farklı farklı örneklerle verdik. Yapı ağacı bölümünde oluşturulabilecek tüm proje örneklerini anlattık. Ondan sonra bir üniversite projesi örneğine girdik. Bunu anlattık sizlere. Daha sonra da nasıl bir yapı ağacı oluşturulmaz buna girdik. Üniversite projesi örneği altında da kat silmeyi, kat eklemeyi, isim değiştirmeyi, kat yükseklik bilgisi değiştirmeyi bunları gösterdik. Sonra kat yükseklik bilgisini nerelerde kullandığını anlattık. Yani hangi yönetmeliklere bağlı olarak hesabı nasıl yaptığını anlattık. Bu metraja girmeden önce com donatı yazılımında bilinmesi gerekenlerin başında geliyordu. Bu eğitim videosunda biz yapı ağacı ile ilgili bütün her şeyi aktarmaya başladık. Bir sonraki eğitim videosunda artık yavaş yavaş metraja gireceğiz. Ama metraja tam start vermeden önce bir video daha çekmeye planlıyoruz. Metraja başlamadan önce bilinmesi gerekenler diye. Hani o biraz sallantı da çekebiliriz, çekmeyebiliriz ama böyle bir video da gelebilir. Yani ya bundan sonraki eğitim videosunda doğrudan artık temellerle metraja başlangıç yapacağız ya da bir ön hani şunları da bilmeniz lazım dediğimiz bir video daha çekeceğiz. Ardından temellere gireceğiz. Com donatı eğitim serisine de bu videoyla devam etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoları bize gelen mesajlarda şunu gördük. Farklı com kullanıcıları da bu videoları izliyorlar. Onların da mesela biz tabii kullandığımız için biliyoruz. Onlar mesela daha uzun süre kullananlar çok daha farklı detayları biliyorlar. Hani ya şunu da anlat, bak böyle bir şey de var dediğiniz bir şey olursa biz atlamış olabiliriz. Ya bize bir dönüş yapın. Hani bak bu özellikleri de gir ki hani insanlar farkında olsun da dediğiniz, bu tamamen bu ekrandaki yazılımı şu an kullanıcılar için söylüyorum. Hani belki atladığımız bir şey olur. Siz bizi tamamlarsınız orada. Hani o dönüşleri de yaparsanız nitelikli bir şey çıkaralım. Güzel bir eğitim serisi olsun. Burada da zaten beraber yapıyoruz bunları. Onları da tamamlamış oluruz. Videonun artık burada sonuna geldik. Ekap İhale Metrajları serisinde yine ihale videolarıyla devam edeceğiz. Farklı içeriklerle de devam edeceğiz. Ama bu videomuz Com Donatım'ın ikinci eğitim videosu oldu. Biz artık burada videoyu keselim. Abone olursanız çok memnun oluruz. Hep diyoruz, en büyük motivasyon bu. Çekmeye de devam edeceğiz. Çok güzel dönüşleriniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Artık yavaş yavaş vaktinizi almayalım. Videoyu burada noktalayalım. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Ekap İhale Metrajları video serisinde görüşmek üzere.